Merhabalar. Bugün son zamanlarda sosyal medya üzerinde çokça görmüş olduğunuz Fransa'daki olayları konuşacağız kısaca. Türkiye'de evet, Fransa'da bir iç savaş mı var? İşte Fransa kontrolü komple kaybetti, NATO'dan destek istedi, NATO askerlerini gönderecek, asker sokağa indi, işte yok hayvanat bahçesindeki hayvanlar serbest bırakılmış, işte Fransa'da sokaklarda aslanlar geziyor gibi böyle bir sürü işte e, yalan haber, e, burada çıkan bazı yalan haberler oraya gerçekmiş gibi e, yansıtılabiliyor, orada direkt yalan haberler çıkabiliyor vesaire. Öncelikle bir açıklık getirelim. Bir iç savaş yok Fransa'da. Hatta işte bugün artık beşinci gece, büyük ihtimalle, yani daha demin dışarıdaydık, öyle bir hareketlilik de yok gibi, bir sürpriz olmazsa. Öncelikle şunu belirtmem gerekiyor ki Fransa'da bu tarz protesto biçimi de polis şiddeti de yeni değil. Özellikle yabancı asıllı e, vatandaşlara yönelik polis şiddeti çok yaygın. Sadece hani suçlu birini durdurma, işte e, ilk ihtardan sonra işte ateş etme gibi şeyler değil. Günlük hayatında insanlar bunu çok yaşıyorlar. Yani bununla alakalı istatistikler var. İşte internetten bakarsanız bulursunuz. E, bir siyahi vatandaşın beyaz Fransız'a e, oranla polis tarafından durdurulup kontrol edilme oranı sanırım yüzde yedi daha fazlaydı. Bir Arap'ın da e, siyahiye oranla kontrol edilme olasılığı çok daha yüksek diyebiliyorum. E, bunun gibi böyle günlük hayatta e, çok fazla işte buna polis şiddeti de diyebilirsiniz, ayrımcılık da diyebilirsiniz. Çok fazla şey yaşanıyor. Öncelikle bunu bir anlamak lazım. E, bu gibi şeyler birikiyor. Ve e, bu banliyöleri de birazcık anlamak lazım. Buradaki yabancıların buraya nasıl geldiğini, geldiklerinde nasıl bir ortama yerleştirildiğini ve e, daha sonrasında ikinci, üçüncü jenerasyonda nasıl bir ortamda büyüdüğünü anlamak gerekiyor. Öncelikle e, çok kısaca onu anlatmaya çalışayım. E, Fransa daha öncesinde e, sömürdüğü ülkelerden savaş sonrasında Fransa yeniden inşa edebilmek için işçi getirdi. Türkler Fransa'ya çok daha sonrasında geliyor. Öncelikle işte hani Faslılar, Cezayirliler ve Afrika'nın çeşitli yerlerinden Fransa'ya işçiler getiriliyor. Ve bu işçiler zamanında inşa edilen büyük blok binalara yerleştiriyorlar. Başta bu geçici süreliğine inşa edilmiş binalar olarak görülüyor ama daha sonrasında bunlar kalıyor ve yaşam alanları haline geliyorlar. Bu yaşam alanları çok yüksek binalardan oluşan, kesinlikle bakımı, temizliği vesaire yapılmayan, zamanla eskimiş ve onarılmamış, bütün yabancıları bir araya tıktıkları ve bıraktıkları alanlar. Ve Türkiye'de şimdi e, artan bu mülteci krizi vesaireden dolayı bununla bir paralellik yapıp acaba Türkiye'de de böyle olur mu vesaire gibi e, sorular soran ve bunu işte sosyal medyada paylaşan çok fazla insan görüyorum.
Konu tam olarak aynı değil. Birincisi, e, Türkiye Suriyelilere kapı açmış bir ülke ve e, ister istemez hani Türkiye'deki hayatlarından memnun mular değil miler onu Suriyelilerle konuşmak lazım ama bir minnet var. Buradaki durum tam olarak öyle değil. Burada işte zamanında sömürülmüş e, ülkelerden yine e, emeğini sömürmek için getirilmiş insanlar var ve bunlar kötü şartlarda yaşıyorlar ve bunların çocukları ve torunları, e, oradan çıkamayanlar, en azından o sitelerden, o banliyölerden çıkamayanlar aynı kötü ortamda büyümeye devam ediyorlar. Ve işte şey gibi yorumlar da çok görüyorum. İşte Araplar asla entegre edilemez bir millet. Bakın işte Fransa'da altmış yetmiş yıllık geçmişleri var ama asla entegre olamadılar. Bu tam olarak böyle değil. Entegre olmuş çok fazla Arap var. Entegre olmuş çok fazla siyahi var toplumda. Ama e, siz böyle bir böyle içine çeken bir girdap gibi bir yerde yaşadığınız zaman hayalleriniz de birazcık o girdabın içerisinde hayaller oluyor. Bu gençlerle alakalı çok fazla röportaj görüyorum televizyonda ve bu insanlar böyle hayattan bir beklentisi olmayan, işte polise veya herhangi bir kendisinden yaşça büyük birisine, öğretmene, herhangi birine saygı duymayan, tek önemsedikleri işte o mahallelerinde önemli bir insan olmak, mahallelerinde saygı görmek olan gençler haline geliyorlar. Ve bu insanları, bu çocukları e, hapse girmek korkutmuyor. Bu insanları işte gözaltına alınmak korkutmuyor. Yani bir sürü röportaj var bu konudan bağımsız. Bir sürü işte e, polise küfür ettikleri, işte gözaltına alınırken ne yaparsan yap umurumda değil vesaire gibi böyle tavır takındıkları, asla saygı duymadıkları çok fazla videoya vesaire e, rastlayabilirsiniz. Ama bunun sebebi işte Arap oldukları için entegre olmamaları vesaire vesaire değil. Bunun sebebi e, demin de anlattığım gibi hani e, belli bloklara hapsedilmiş aslında e, zihinleri, fikirleri de bu bloklara hapsedilmiş insanlardan bahsediyoruz. Ve ikinci, üçüncü jenerasyonda mesela bu genelde işte yine Türkiye ile bir bağlantı kuracak olursak genelde birinci jenerasyon işte mültecilerde veya göçmenlerde çok fazla bir başkaldırı görmezsiniz. Bu Türklerde de aynı şekilde mesela. Yani işçi olarak ilk Almanya'ya gitmiş Türkler zaten dil bilmiyor, şey yapmıyor. Çoğunu zaten hani patronları kandırmış, etmiş, dil bilmiyorlar. Kiminin böyle sigortası yatmamış, kiminin başka problemler. Hani bir sürü problemle karşılaşmışlar ve ilk jenerasyon gerek dil bilmediğinden, gerek işte kendi tercihiyle oraya geldiğinden, gerek işte ya bir sürü sebepten dolayı sesini asla çıkarmamış. Ama ikinci, üçüncü jenerasyonda bu problem başlıyor. Yani problem dediğim bu başkaldırı başlıyor. Neden? Çünkü işte bir Türk'ten yola çıkarsak Almanya'da doğmuş bir Türk Almanya'da doğmayı kendisi tercih etmemiş. Ailesi onu getirmiş veya işte dedesi gelmiş zamanında ve işte babası bile orada doğmuş belki. Doğuyor.
Bu kendi tercihi değil. Ama öyle bir topluma doğuyor ki ona böyle ters ters bakıyorlar. Ona işte sırf kökeninden dolayı işte ayrımcılık yapıyorlar. Onu parmakla gösteriyorlar vesaire vesaire. Böyle olunca ya kardeşim ben bunu kendim tercih etmedim diyor bu çocuk. Ve hani bana bunu yapma hakkınız yok diyor. Ve sonra baş kaldırıyor haklı olarak. İşte Türkiye ile paralelliği buradan kurabiliriz. Yani Türkiye'de ben Fransa'dakine benzer bir şey olacağını düşünmüyorum. Neden? Çünkü e, bir kere background aynı değil. E, burada işte zamanında sömürülmüş ülkelerden gelen e, yine emeği sömürülmek için getirilen işçilerin e, torunları, işte çocukları vesaire vesaire işte baş kaldırıyor veya işte bir şeylere ses çıkarıyor. Türkiye'de neticede savaş durumundayken onlara kapı açmış bir ülkeden bahsediyoruz. O yüzden tam olarak aynı background'a sahip değiller. Ama demin e, söylediğim mevzu biraz önemli gibi geliyor bana. E, bu gelen birinci nesil, okey, bence asla baş kaldırmaz. Fakat ikinci, üçüncü nesil, yani e, Türkçesi Arapçasından daha iyi olacak olan bir nesil geliyor. E, ve sosyal medyadan baktığımız zaman işte veya işte ne bileyim arkadaşlarımı dinlediğim zaman çoğunlukla işte yine parmakla gösteriliyorlar. Ve sadece taşkınlık yapanlar, sadece işte e, işte Türk örf adetlerine uygun davranmayanlar veya işte topluma ayak uydurmayanlar parmakla gösterilmiyor. Artık işte muhtemelen sayıları çok fazla olduğundan dolayı öyle bir raddeye gelmiş ki hepsi parmakla gösteriliyor. İyisi, kötüsü, işte taşkınlık yapanı, yapmayanı, işinde gücünde olanı, olmayanı. Şimdi baktığınız zaman bu insanlar birinci jenerasyon olan asgariden daha düşük fiyata çalışıyor mu? Çalışanları çok. Ee, ses çıkarıyor mu? Çıkarmıyor. Çünkü bir iş bulduğu için memnun. Fakat Arapçasından daha iyi Türkçesi olan, işte eğitimini Türkiye'de görmüş, e, belki de Türk vatandaşı olacak olan e, yeni nesil Suriyeliler yine aynı şekilde parmakla gösterilmeye devam edilirse ve topluma entegre et, edilmeye çalışılmazsa büyük ihtimalle birkaç nesil sonra buna benzer şeyler olabilir. Olur demiyorum, olabilir. Çünkü benzerlik gösteriyor. Zamanında buradaki işte bu aileler, ilk gelen aileler, onların çocukları da parmakla gösterildiği için zaten bugün böyle şeyler yaşanıyor Fransa'da. Ee, yani konuyu muhtemelen hepiniz görmüşsünüzdür. İşte on yedi yaşında bir çocuk, bir araba işte kiralık olduğu söyleniyor, çalıntı olduğu söyleniyor vesaire. Önemli değil. on yedi yaşında bir çocuktan bahsettiğim zaman bu detayların hepsi detay sadece. İşte otobüs yolundan araç kullanıyor. Polis bunu görüyor, peşine takılıyor, durduruyorlar. Polis zaten ilk saniyeden itibaren agresif, çok fazla agresif, silah çekiyor.
İşte e, arabayı durdur yoksa seni vururum diyor. Çocuk korkuyor, gaza basıyor ve polis vuruyor. Orada hayatını kaybediyor. Bunun üzerine de e, uzun zamandır Fransa'da bu kadar büyük bir kalabalık görmemiştim. Çok büyük bir kalabalık zaten buna karşı çıkıyor ve bir yürüyüşe katılıyorlar. E, Macron ilk saniyeden bunun işte kabul edilemez bir durum olduğunu vesaire vurguluyor. Tabii burada da bir ikiyüzlülük var. Çünkü zaten birkaç sene önce polislere fazladan fazladan yetki verilen kanunu kendisi zaten onayladı. O yüzden burada da bir ikiyüzlülük var. Dur ihtarına uymazsa artık artık polisin ikinci seslenişten sonra sanırım vurma yetkisi var. Eskiden böyle bir yetkisi yoktu. Bunları getiren de Macron. O yüzden bugün çıkıp işte evet bu bir haksızlık, böyle bir şey kabul edilemez demesi de aslında çok da kabul edilemez. O yüzden zaten bu eylemler oluyor. Ama başta da söylediğim gibi bu tarz eylemler Fransa'da yeni değil. Yakın zamanda da yabancılara yönelik polis şiddetine dair böyle çok akılda kalıcı, hani ufak tefek şeyleri geçiyorum. İşte polis kontrolleri, şunlar bunlar, işte sürekli e, Arap asıllı veya işte siyahilere yönelik fazla fazla kontrol e, yapılması vesaire, bunları da kenara bırakıyorum. E, böyle akılda kalıcı bazı olaylar var. Mesela işte iki bin beşte, bunu daha önce de bir videoda konuşmuştuk. iki bin beşte iki tane çocuğun, gerçekten bu sefer hani on yedi yaşında değil, on yaşında iki tane çocuğun e, polisten kaçarken trafoya saklanması ve elektrik çarpması sonucu ölmesi mesela. E, ve bundan, bunun üzerine e, Fransa'da gerçekleşen olaylar çok akılda kalıcı olaylardı iki bin beşte. Ben bile hani Türkiye'den, televizyondan takip etmeme rağmen o olayları hatırlıyorum. Çünkü daha sonrasında da çok fazla konuşuldu vesaire. Ee, o zaman da buna benzer olaylar oldu. O zaman da arabalar yakıldı. O zaman da işte dükkanlar kırıldı vesaire vesaire. Daha sonra da iki bin on altı veya iki bin on yedi yılında olması lazım Adama Traoré olayı olmuştu. Onda da e, polis bir siyahi vatandaşı gözaltına alırken işte bu George Floyd'a yapılana benzer bir e, yöntemle onu gözaltına alıyor ve e, gözaltındayken hayatını kaybediyor. İşte kalp yetmezliği vesaire vesaire diyorlar ama e, daha sonrasında yapılan otopsilerde böyle bir şey söz konusu olmadığı da ortaya çıkıyor. Yani bayağı polis şiddetinden dolayı gözaltında hayatını kaybediyor. İşte buna, buna benzer böyle birkaç tane olay var. Ama daha öncesinde de ben mesela hani yetmişlerde seksenlerde gençliğini Fransa'da geçirmiş ve beyaz bir Fransız olan babamdan dinlediğim protestoları falan düşününce aslında Fransa'daki protesto geleneği birazcık böyle. Sokağa çıkarsın, cam, çerçeve bir şeyler kırarsın, arabalar yakılır vesaire. Bu Fransa'da çok yaygın bir yöntemdir. O yüzden yani buna alışkın olmayan Türkiye gibi bir ülkede ne oluyor, Fransa niye bu kadar karışık, nasıl asker müdahale etmez gibi çıkışları anlıyorum. Fakat konu tam olarak düşünüldüğü gibi değil tabii ki. Ve Polisin çok temkinli davranmasının e, sebeplerinden en önemlisi, yani polis başından beri, bu olaylar başladığından beri e, bir ölüm daha olmasına uğraşıyor aslında. Çünkü bir ölüm daha olursa, e, yani polis tarafından bir ölüm daha gerçekleştirilirse bu sefer bu hani kızgın, öfkeli gençler yerini gerçekten daha büyük bir kalabalığa bırakırlar. Bu sefer zapt edilmesi çok zor olur. O yüzden polis izliyor, izliyor, izliyor ve bir noktada müdahale ediyor veya etmiyor. Şimdi bu göstericileri de iki gruba ayırmak lazım. Hatta üç gruba ayırabiliriz. Birinci grup işte ilk bu büyük bir eylem gerçekleştirildi. Daha çok sükunet içerisinde, sessiz bir şekilde ve binlerce insan katıldı. Belediye başkanları vesaire de katıldı. Bu grubu kenara bırakıyorum. Onun dışında işte sokakta tırnak içinde taşkınlık çıkaran grubu da ikiye ayırmak lazım. Bunlardan bir tanesi, biz öfkeliyiz. Bize yıllardır bu yapılıyor. Bu yapılanın sadece sonucu. Biz sesimizi duyurmak için bir şeyleri kıracağız diye yola çıkan ve bir birçok araba yakan, yine birçok cam çerçeve indiren bir grup var. Bir de bir grup daha var ki onlar da bunun e, eğlencesinde açıkçası. Bunu nereden anlıyoruz? İşte TikTok'ta bir yandan işte video gülerek e, video çekerken bir yandan dükkanın camını kırıp içeride yağmalama. Bunlar yağmacı. Ve yaş grubu çok küçük. Ee, gözaltına alınanların, ki çok fazla gözaltı oldu. bin üç yüz, bin dört yüz, e, hatta sanırım yani iki bin, üç binlere varan bir gözaltı oldu Fransa genelinde. Gözaltına alınanların yaş ortalaması on yedi. Yani bu demek oluyor ki on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi yaşında çocuklar e, sokaklardalar ve işte dükkanları kırıp e, camlarını indirip oradan bir şeyler çalmaya çalışıyorlar. Ve hani çok fazla video var işte lüks mağazaya girip işte lüks çanta çalanlar, bilmem neler, şunlar bunlar. Birkaç gazeteci onlarla konuşmuş ve onun konuştuklarından aktarıyorlar. Bu çocuklar da e, kendilerini şey diye ifade ediyorlar. Yani onlara göre zaten sigortalar bunları ödeyeceğinden dolayı kendi yaptıklarını suç olarak bile görmüyorlar. Yani aslında gerçek hayatta G T A yaşıyorlar gibi. E, gayet işin eğlencesindeler. Bu psikolojiyi de anlıyorum. Yani ben bile çok uslu bir çocukluk geçirmiş olmama rağmen bir gün böyle asla unutamadım yaramazlıklarımdan biri. Ee, bir gün işte resim dersinde sınıftaydık. Ee, boyanmış böyle ampuller vardı, böyle başka bir sınıf yapmış. Ee, bir gün böyle hoca çıktı, yarım saat falan yoktu. Sınıfta birileri şey yaramazlık yapmak istedi. Aa hadi gelin bunları kıralım dediler. Ben yani çok uslu bir çocuk olmama rağmen ben bile bir tane ampulü Atıp kırmıştım mesela. Sonrasında hoca çok şaşırmıştı hatta benim kırmama. Ama yani grup halinde bir şey yapıldığı zaman, bir yaramazlık yapıldığı zaman o adrenalin, o şeyle, o işte hareketle sen de diyorsun ki tamam ben de yapayım, ben de bir parçası olayım. Hatta parçası olmayınca dışlanmış bile hissedebilirsin yani belki. O yüzden hani çocukların böyle şeyler yapması hani yanlış geliyor ama çok garip gelmiyor. Neyse, demem o ki yani Türkiye'den bakıldığı zaman evet anlıyorum, işte çok büyük olaylar var gibi duruyor. Böyle bir şey hani Türkiye'de olsa kabul edilemez. Hani Türkiye'nin geçmişinde böyle bir şey yok. Ne böyle bir protesto etme biçimi var, ne polise yönelik bu denli şiddet var. Şimdi yani burada şunu da söylemek lazım. Evet yani polis şiddeti var. Polise karşı da çok büyük direnişler var. Hani kesinlikle tek taraflı değil. Çatışıyorlar. Türkiye'de tam olarak böyle bir e, geçmiş yok. Genelde e, bir şekilde polisin zapt etmesi durumu var. E, bu background'u bilmeyince de e, birazcık yanlış yorumlanabiliyor gibi hissediyorum. E, onun dışında da yani mülteci muhabbetine bağlanıp e, acaba Türkiye'de de olur mu? Bakın işte bu Araplar zaten entegre olmuyor. Fransa'da altmış yetmiş yılda entegre olamamışlar. Biz nasıl bunları entegre edeceğiz? Bunları göndermek lazım gibi e, yerlere varan çıkarımlarda e, biraz temelsiz ve e, yanlış gibi geliyor. Sadece e, işte bu paralellikleri iyi kurmak lazım. Neyin neyden kaynaklandığını anlamak lazım ve bunun üzerinden belki analiz yapmak lazım. O yüzden e, bence e, Türkiye'de böyle bir şey şu aşamada mümkün değil. Fakat ikinci, üçüncü jenerasyon geldiği zaman, yani işte kendisi işte tırnak içinde savaştan kaçmamış, kendisi kendi ülkesini terk edip Türkiye'ye sığınmamış nesil e, ve Türkçeyi Arapçadan daha iyi konuşan nesil e, ortaya çıktığı zaman ve hala parmakla gösterilmeye devam edildiği zaman bu nesil kardeşim bizim bunda bir parmağımız yok, biz bize niye ırkçılık yapıyorsunuz deyip ayağa kalkabilir. O yüzden o konuda hassas olmak lazım. O yüzden bence Fransa'nın yanlış yaptığı noktayı doğru bir şekilde ele alıp insanları daha çabuk entegre etmek lazım belki. Çünkü bunun iki seçeneği var. Ya hepsini hemen gönderirsin ve e, konu kapanır ya da entegre edersin. Bunların ikisinin arasında kaldığı zaman Fransa gibi oluyor. E, bence birinci seçenek Türkiye'de çok olabilecek gibi durmuyor. Özellikle Suriye'deki durumları falan da göz önünde bulundurunca. E, o yüzden bence ikinci seçeneğe biraz daha ağırlık verilmeli. E, bir şekilde e, topluma entegre edilmeliler. E, bir şekilde e, Bu kin, bu nefret yerini daha aklı selim çözümlere bırakmalı gibi hissediyorum ve düşünüyorum nacizane. Bunun yaratabileceği sonuçları gören biri olarak. Bir de şunu da söylemekte fayda var. Sosyal medyadan baktığınız zaman çok fazla yerde çok fazla olay oluyor gibi görünüyor. Aslında bu böyle değil. Yani Fransa genelinde böyle on on beş noktada yoğun olarak e, yaşanan şeyler ve zaten genelde de kendi mahallelerini yakıyorlar. O da birazcık anlamsız bir eylem. Hani kendi mahallesindeki kreşi yakan var. E, kreşi niye yakarsın? Hani bir ya bu da zaten hani göstericilerin ne kadar bilinçsiz olduğunun da birazcık göstergesi aslında. Ya tamam hadi polis öldürdü, polis arabası yaktın, işte karakola saldırdın, hadi işte belediyeye saldırdın falan. Yani tasvip etmesem de tamam, kendi içinde mantığı var gibi görünüyor. Ama bir kreşe neden, neden saldırırsın? Bir kreşi neden yakarsın? İşte ertesi gün babanın, annenin işe giderken kullanacağı otobüsü neden yakarsın? Tramvayı neden yakarsın falan filan. Yani bilinçsizce yapılmış ama yani çeşitli noktalarda olan şeyler. Yani ben Paris'te yaşayan ve banliyöde çalışan birisi olarak işe giderkenki e, güzergahımda hiç yanmış araba görmedim, hiç yanmış bina görmedim. E, çalıştığım yerin etrafında da görmedim. E, ve hayat devam ediyor. Öyle bütün işte hayatı kitleyen bir durum söz konusu değildi. Her ne kadar sosyal medyadan bakınca öyle görünüyor olsa da. Öyle, eğer varsa sorularınız bu konuda cevaplayabilirim. Daha öncesinde dediğim gibi işte bu banliyöleri ve Fransa'daki ırkçılığı konuştuğumuz iki tane video yapmıştık. Fransalı Türk, Türkiye'li Fransız serisi içerisinde. Onları da şu yukarıdan tıklayarak izleyebilirsiniz. Bununla alakalı sorularınız varsa da seve seve yanıtlarım. Yorumlarda buluşalım, konuşalım. Görüşmek üzere.